Evet arkadaşlar, Erzurum Kongresi kararlarına geçerken Erzurum ve Sivas Kongrelerinin toplanma kararları daha önce nerede alınmıştı? Hatırlayacağınız üzere Amasya Genelgesi'nde alınmıştı. Amasya Genelgesi'nde e, Doğu illerinin geleceğini görüşmek için Erzurum'da bir kongre toplanması e, kararından bahsedilirken bunun yanında tüm yurdu ilgilendiren ka- e, konuların görüşüleceği ve tüm vilayetlerden üçer delegenin katılacağı belirtilen Sivas Kongresi'nin toplanması kararında yine aynı e, gelişmede Amasya Genelgesi'nde görmekteydik. Peki Erzurum Kongresi toplanması bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongre olduğu için bu e, kümeler tablosunda kesişim kısmında yer alıyor. Sivas Kongresi hem toplanması bakımından hem de aldığı kararlar bakımından tamamen ulusaldır. Gelelim Erzurum Kongresi kararlarına. Arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nin toplanmasındaki temel maksat, bildiğiniz gibi Doğu Anadolu konusunda Ermeni iddiaları var. Mondros Ateşkes Antlaşması e, içerisinde de bir yirmi dördüncü maddeden bahsetmiştik. Bu yirmi dördüncü madde Doğu illerinin geleceğini doğrudan ilgilendiriyordu. Vilayet-i Sitte'de bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilir deniyordu. Doğu illerinin geleceğini açıkça tehdit eden bu madde Büyük Ermenistan'ın kurulması için aslında bir altyapı çalışmasından ibaretti. İşte bu durumu önlemek, bununla mücadele etmek için Erzurum'da bir kongre toplandı. Bu kongreye Mustafa Kemal beraberindekilerle birlikte Amasya'dan hareket edip Erzurum'a geçerek katıldı. Ee, bu esnada bir başka önemli gelişmeden daha bahsetmemiz lazım. Kongrenin içeriğine girmeden evvel. Arkadaşlar, Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal İstanbul'a yeniden çağrılmıştı. Bu e, çağrılış ise onun tüm görevlerinden, resmi görevlerinden ve askerlik mesleğinden istifa etmesi ile neticelenmişti. Mustafa Kemal Nutuk'ta askerlik mesleğinden istifasını Sine-i Millet'e dönüş olarak anlatmaktaydı. Sine-i Millet'e dönüş, yani artık sivil bir birey olarak bu mücadeleyi sürdüreceğinden bahsediyordu. E, Nutuk'taki şekliyle bundan böyle Sine-i Millet'te bir ferdi mücahit olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz diyordu Mustafa Kemal. Bizzat kendi ağzından. Günlük hayatta, günlük hayatta değil de bazen haber bültenlerinde e, duyabilirsiniz. Sonra Sine-i Millet'e dönen e, sivil Mustafa Kemal ilk olarak Erzurum Kongresi'ne katıldı. Mustafa Kemal'in asker olarak son icraatı Amasya Genelgesi, sivil olarak ilk icraatı da Erzurum Kongresi. Kazım Karabekir'in davetiyle Erzurum'a e, gitmişlerdi. Arkadaşlar, e, Erzurum Kongresi'ni düzenleyen cemiyetler Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, yani Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve e, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti'dir. Trabzon Muhafaza Hukuk ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyetleri bu kongreyi düzenleyen cemiyetlerdir. Bundan başka arkadaşlar bu kongreye Mustafa Kemal ve onun yanındaki Rauf Bey'in katılabilmesi için kongre üyeliğinden iki isim istifa etmiştir. Bu kişilerin isimleri birçok yerde geçse de yaptıkları oldukça mühimdir, oldukça önemlidir Kurtuluş Savaşı sürecinde. Ee, Mustafa Kemal ve Rauf Bey'in Erzurum Kongresi'ne katılabilmeleri için onlar adına kongre üyeliğinden istifa eden isimler Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu'dur. Bu iki ismin istifasının ardından kongreye Mustafa Kemal ve Rauf Bey onların yerine katılabilmiştir, iştirak edebilmiştir. Peki, Erzurum Kongresi'nde yer alan, temsilci bulunduran iller ve temsilci bulunduramayan iller. Şimdi nasıl? İyi mi? Seste bir kesiklik var mı? Var mı arkadaşlar? Bence iyi görünüyor. Tamam. Şimdi bu kongrede, Erzurum Kongresi'nde temsilcisi bulunan iller ve bulunmayan iller hangileri? Arkadaşlar Erzurum Kongresi'ne delege gönderen iller, Best One diye de kodlayanlar var bunu. Bitlis, Erzurum, başka Sivas, Trabzon ve Van. Tekrar söylüyorum. Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van. Bu illerin delegeleri Erzurum Kongresi'nde yer aldı. Üç ilimizin ise valilerinin engellemesi nedeniyle temsilcileri Erzurum Kongresi'ne katılamadı. Bu delege gönderemeyen illerimiz ise Diyarbakır, Elazığ ve Mardin. Diyarbakır, Elazığ, Mardin delege gönderemeyen iller. Bunu da D E M diye kodlayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu kodlama işlerini çok tasvip etmesem de. Peki Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon, Van delege gönderebilirken Diyarbakır, Elazığ ve Mardin delege gönderemedi. Arkadaşlar Elazığ'ın ismini kitaplarda, sorularda olarak da görebilirsiniz. Eski adı Elazığ'ın Harput olarak geçiyor. Bu anlattığımız, bahsettiğimiz dönem için. Erzurum Kongresi kararları, en başta demiştik ki kongre bölgesel nitelikle toplanmış olsa da bütün kararlar ulusal nitelikle. Peki bu ulusal nitelikli kararlar, Erzurum Kongresi'nin tüm kararları neler? Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Daha önce sınır kavramından bahsetmemiştik. İlk defa sınır kavramından bahsediyoruz.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz denerek ilk defa milli sınırlardan bahsediyoruz. Arkadaşlar e, bu maddeden karşımıza çıkacak olan misak-ı milliye zemin oluşturur. Erzurum Kongresi'nin ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez maddesi misak-ı millinin temelini teşkil etmektedir. Bir başka madde Erzurum Kongresi kararlarından her türlü yabancı işgaline karşı millet birleşerek karşı koyacaktır. Kuvayi milliyeyi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bakınız ilk defa Amasya Genelgesi'nde atıfta bulunan milli irade, milletin azim ve kararlılığı hususu vardı ya, işte Erzurum Kongresi kararlarında yine geçmekte. Kuvayi milliyeyi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bundan başka Amasya Genelgesi içerisinde bir temsil heyeti kurulmasından bahsediliyordu. Ee, burada ise Erzurum Kongresi kararları içerisinde ise iş tabiri caizse bir adım daha öteye taşınmış ve bir hükümet kurulmasından bahsediliyor. Eğer ki İstanbul hükümeti görevini yerine getiremezse geçici bir hükümet kurulabilir. Arkadaşlar hükümet kurmak devlet kurmak demek. Yani burada yeni bir devletin kurulabileceğinin sinyalini gördüğümüzü söyleyebiliriz. İstanbul hükümeti bağımsızlığı sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulabilir. Çok kesiliyor. Allah Allah. Ee, Bu sanırım bağlantıyla, bağlantı gücüyle alakalı. Hava malumunuz bugün e, kötü. Burada da e, yağışlı. Farklı illerden katılan arkadaşlar da vardır belki. E, Çanakkale'de hava pek e, nahoş bugün. Muhtemelen havayla da alakalı bu yaşadığımız durum. Duyamadığınız e, kısım neresiyse oradan tekrar alırız. Tekrar söylüyorum. Zamanla alakalı çok da bir derdimiz yok. Üç buçukta benim e, bir başka dersim olacak. O zamana kadar e, bunu başa ala devam ettirebiliriz. Hiçbir problem yok. Şu an daha iyi mi ses? Şu an herkese daha iyi mi? Çünkü bir kısmınızda ses iyiyken diğerlerinde kötüyse sizin bağlantınızla alakalı bir sıkıntı e, olduğu anlaşılacak.
Kesildiği anda uyarın. Hiç yazmaya uğraşmayın. Hemen mikrofonunuzu açın. Kesildiği anda uyarın. Şimdi ne kadar geriye alalım? Erzurum Kongresi'nin en başına dönelim mi? Çok da ilerlemedik zaten. Dönebiliriz zaten. Erzurum Kongresi'ni en baştan tekrardan arkadaşlar için. Arkadaşlar Erzurum Kongresi e, Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinden Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk ve Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyetlerinin girişimleriyle toplanmıştı. E, amaç bölgede Doğu Anadolu'da kurulması planlanan Büyük Ermenistan faaliyetleriyle mücadele etmek, bunu önlemekti. Bu kongreye Mustafa Kemal ve Rauf Bey'in katılabilmeleri için Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu kongre üyeliklerinden istifa ettiler. Ve yerlerini Mustafa Kemal ile Rauf Bey'e bıraktılar. Böylelikle e, bu iki ismin kongre üyelikleri meşruiyet kazanmış oldu. Tartışmaya kapalı e, hale gelmiş oldu. Erzurum Kongresi toplantı bakımından bölgeseldi, aldığı kararlar bakımından ulusaldı. Bölgesel nitelikli Erzurum Kongresi'ne delege gönderen iller Bitlis, Erzurum, Sivas, Trabzon ve Van. Delege gönderemeyenler ise Diyarbakır, Elazığ ve Mardin. Delege gönderen ve gönderemeyen illerimiz bunlar. Erzurum Kongresi toplanması bakımından bölgesel ama aldığı kararlar bakımından ulusal. Şimdi Erzurum Kongresi kararlarına baştan bir daha bakalım. Ulusal nitelikli kararlar nelermiş? Ee, onları bir görelim. Arkadaşlar milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez diyor Erzurum Kongresi kararlarından ilki. Sınır kavramından ilk defa burada bahsediliyor ve Erzurum Kongresi'nin bu maddesi, bu karar daha doğrusu daha sonradan karşımıza çıkacak olan Misak-ı Milli'nin temelini teşkil etmekte. Her türlü yabancı işgaline karşı millet birleşip karşı koyacaktır. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bir kere daha milli irade vurgusunda bulunuyor. İlk defa milletin azim ve kararlılığı şeklinde Amasya Genelgesi'nde yine milli irade vurgusu yapıldı. Bundan başka İstanbul hükümeti görevini yapamasa geçici bir hükümet kurulabilir. İlk kez hükümet kurma fikrinden bahsediliyor. İlk defa hükümet kurma fikrinden bahsediliyor ve tekrar söyleyelim, hükümet kurmak demek yeni bir devlet kurmak demektir. Aslında yeni bir devletin kurulabileceğini de söylemiş oluyor böylelikle İstanbul hükümeti.
Olabilir derken. Birinci T B M dönemine geldiğimizde bu geçici hükümet anlayışı yerini kalıcı hükümet anlayışına bırakacak. Onu da birinci T B M döneminde söyleyeceğiz. Bugün inşallah onu da işleyebiliriz. Ee, Hristiyanlara, Hristiyanlara siyasi, sosyal bütünlüğümüzü bozucu ayrıcalıklar verilemez. Yani siyasi, sosyal bütünlüğümüzü bozucu ayrıcalıklar verilemez. Azınlık hakları konusunda bir karşı çıkış var burada gördüğünüz gibi. Azınlık hakları konusundan ilk defa Erzurum Kongresi'nde bahsediyoruz. Ha derseniz ki ya daha önce Havza Genelgesi'nde şöyle bir şey vardı. Azınlıklara karşı kötü muamelede bulunmayacak diye. Vardı ama o azınlık hakları konusuna girmiyor. Hakları manasına gelmiyor. Azınlık hakları ile ilgili ilk ifade Erzurum Kongresi kararlarında yer alıyor. Bundan sonra ikinci kez Misak-ı Milli içerisinde azınlık hakları konusundan bir daha bahsedeceğiz. Manda himaye kabul edilemez. Manda himaye fikri de ilk defa kongresinde karşımıza çıktı. Manda himaye ilk kez burada reddedildi. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nde bir kere daha gündeme gelecek olan manda himaye orada kesin olarak reddedilecek. Meclis-i Mebusan'ın derhal toplanması ve hükümet faaliyetlerini denetlemesi gerekmektedir. Hani biz milli vurgusu yapıyoruz ya, o milli iradenin tecelli edebilmesi için bizim bir meclis var. Elde bir meclis var. İstanbul'daki meclis, işte hükümet faaliyetlerini denetlemesi isteniyor. Böylelikle o milli irade vurgusu meclisin açısından vücut bulmuş olacak. Peki bundan başka e, uygulanabilmesi için bir temsil heyeti kurulması fikrinden bahsediyor burada. Allah Allah. Yani neden böyle bir şey yaşıyoruz? Yani gerçi bağlantıyla alakalı da. <laughs> Düzeliyor mu? <laughs> Aradan hatırlamak gerekiyor demek. Peki arkadaşlar, ee, devam edelim. İlk oturumun bitmesine de bu arada az bir zaman kaldı. İnşallah ikinci oturumda e, bu sıkıntıyı yaşamayız. Şimdi devam edelim bakalım. Meclis yapılması ve hükümet faaliyetlerinin denetlenmesi gerekiyor demiştik. E, çünkü milli iradenin tecelli etmesi lazım. Milli iradeden bahsediyoruz. E, milli iradenin yönetimde etkili olabilmesi için bir meclise ihtiyacımız var. O meclis İstanbul'da bulunmakta. Bu meclisi yeniden işler hale, çalışır hale getirmeyi istiyoruz. Ha, o meclisten ümidi kestiğimizde işte Anadolu'dan Ankara'da yeni bir meclis kuracağız. T B M öyle açılacak. O anlatacağız daha sonra. Kongrede alınan kararların uygulanabilmesi için bir temsil heyeti kurulmasından bahsediliyor. Ulusal temsil, bölgesel temsil heyeti kuruluyor. Erzurum Kongresi'nde dokuz kişiden oluşan ve başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı bölgesel bir temsil heyeti burada kuruldu ilk defa. Temsil heyeti fikrinden ilk defa Amasya Genelgesi'nde bahsetmiştik. Burada ise hayata geçiriyoruz temsil heyeti fikrini, düşüncesini. Arkadaşlar bundan başka Erzurum Kongresi'nde doğudaki tüm cemiyetler tek çatı altında birleştirilmiştir. Doğudaki tüm cemiyetler tek çatı altında birleştirilmiştir. Sivas Kongresi'nde tüm yurttaki cemiyetler birleştirilecek. Bundan başka bölge dışına göç yasaklanmaya çalışılmıştır. Bunun sebebi ne? Ee, Wilson ilkelerine göre halklar çoğunlukta olduğu yerlerde kendi kaderlerini belirleyebilecek, bağımsız devlet kurabilecek. İşte Ermeni zulmüne karşı halkın yerleşim yerlerini terk etmemesi istenerek nüfus bakımından çoğunluğun Ermenilere kaybedilmesi önlenmeye çalışılıyor. Bundan başka burada yer almayan bir başka husus daha ekleyelim Erzurum Kongresi kararlarından. O da şu: Erzurum Kongresi için bölgesel nitelikli toplandı dedik, ulusal kararlar aldı dedik. Bakın o kadar ileriye gidilmiş ki ulusal nitelikli kararlarda dış politikaya dair bile kararı var Erzurum Kongresi'nin. O da şu, e, sese sıkıntı yok değil mi bu arada? Erzurum Kongresi kararlarının dış politikaya dair olan kısmı dış yardımla alakalı. Pardon, e, yani dış yardımla alakalı. Bu dış yardım konusunda şöyle bir ifadede bulunuyor Erzurum Kongresi kararlarında. Milli bağımsızlığa aykırı olmadıkça dış yardım alınabilir.
Milli bağımsızlığımıza aykırı olmadıkça dış yardım alınabilir denmekte. Erzurum Kongresi kararlarından bir tanesi de bu. Erzurum Kongresi'ne bölgesel nitelikli toplantı dedik ama aldığı kararlara baktığımızda çoğu ulusal nitelikli kararlar. Tamam. Erzurum Kongresi kararları Sivas Kongresi'nde de küçük değişikliklerle aynen kabul edilecek. Şimdi Sivas Kongresi'ne gelelim. Sivas Kongresi'ne bir giriş yapalım. Ondan sonra e, zaten bu oturumun süresi tamamlanmış olacak. E, bir sonraki oturumda aynen devam ederiz. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi kararları küçük değişikliklerle kabul edilecek dedik. Kararlarına gelmeden evvel Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek için Sadrazam Damat Ferit hükümeti tam manasıyla teyakkuza geçmiş vaziyetteydi. Sivas Kongresi'nin toplanmasını isteyen İstanbul hükümeti, Damat Ferit hükümeti daha doğrusu, Elazığ Valisi Ali Galibi ve Ankara Valisi Muhittin Paşa'yı görevlendirmişti. Fakat bu iki isim kongrenin toplanmasını engellemeyi başaramadılar. Hatta kongrenin toplanmasını engelleyemeyen Damat Ferit hükümeti baskılar nedeniyle istifa etmek zorunda kaldı. Bunu da biz İstanbul hükümetinin İstanbul hükümetine karşı temsil heyetinin ilk siyasi zaferi adediyoruz. Sivas Kongresi'nde en çok tartışma yaratan iki husus var. Bir başkanlık sorunu, diğeri manda himaye konusu. Başkanlık sorunu dediğimiz Mustafa Kemal'in başkanlığı meselesi. Rauf Bey'in de adaylığını açıklamasıyla e, Sivas Kongresi'nde başkanlık konusu tartışmalı hale geliyor ve bunu biz temsil heyeti içerisinde Mustafa Kemal'e karşı ilk muhalefet olarak da değerlendiriyoruz. Sivas Kongresi'nde Rauf Bey'in de başkanlık konusunda öne atılması Mustafa Kemal'e karşı temsil heyeti içerisindeki ilk muhalefet olarak değerlendirilmekte. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nin bir diğer çok tartışmalı konusu manda himaye meselesi. Amerikan mandasını savunanlar var. Amerikan mandasının bizim için uygun olacağını düşünenler var. Fakat Mustafa Kemal bu konuda asla taviz vermiyor ve bu manda arzusu karşısında tarihe geçen şu sözü söylüyor. Ya istiklal ya ölüm. Mustafa Kemal ya istiklal ya ölüm sözünü bu Sivas Kongresi esnasında manda tartışmaları hususunda dile getirmişti. Arkadaşlar Sivas Kongresi her bakımdan, toplanması bakımından da, aldığı kararlar bakımından da ulusal nitelikli bir kongredir. Bölgesel bir tarafı yok Sivas Kongresi'nin. Kararları ve e, toplanış şekli tamamıyla ulusal. Tüm yurttan, e, tüm vilayetlerden üçer delege seçilerek katılmıştı Sivas Kongresi'ne. Peki şimdi Sivas Kongresi kararı, Sivas Kongresi'nde alınan kararlara e, bir sonraki oturumda e, geçelim. Birazdan bu oturum sona erecek. E, kırk geçiyor artık saat. E, Tam birde yeniden burada buluşuruz. Aynı toplantı kodlarıyla saat birde yeniden giriş yapabilirsiniz. Tamam. Şimdilik e, bir mola diyoruz. Var mı bir soru? Ses şu an yine e, zayıfladı galiba. Bende de bir uyarı çıktı anlık olarak. Neyse, ikinci oturumda umarım bu sıkıntıyı tekrardan yaşamayız. Haydi bakalım, ikinci oturumda görüşmek üzere o halde.